Herkese merhaba arkadaşlar. Hasibe ve İhsan amcanın büyük aşkı Cihan ve Hançer'i derinden etkiledi. Maalesef Hasibe teyze vefat etti. Hançer, Sinem tarafından ahlaksızlıkla suçlandığı için çok üzgün. Üstelik Hasibe teyzenin ölümü onu daha da yaraladı. DNA testi sonucu açıklanıyor. Cihan ve Hançer yeniden birlikte olabilecek mi? Belki de mutlu olacakları gün için dakikaları saymaya başladılar. Ve o an gittikçe yaklaşıyor. Cihan ve Hançer için yorumlarınıza binlerce kalp emojisi koymayı unutmayın lütfen. Hançer, Melih'e Sinem'in söylediklerini anlattı. Melih, Sinem'in Hançer'e yaptığı haksızlığa dayanamadı ve en sonunda Sinem'e gerçeği açıkladı. Hançer ile evliliğinin gerçek olmadığını ve bebeğin babasının Cihan olduğunu söyledi. Cihan, DNA sonuçlarını okumak için herkesi topladı. Artık Beyza'nın yalan söylediğini öğrenmeli. Şeytan Beyza ve psikopat Nusret hak ettikleri cezayı çekmeli ve hapse girmeliler. Benim gibi düşünenler, bu iki şeytandan nefret edenler videoyu beğenmeyi unutmasın lütfen. Nusret kaçmak üzereyken Cihan onun zorla konağa getirilmesini sağladı. Zaten Mukadder şirket hisselerini satın aldı ve Nusret'in gitmesine engel olmak için bir türlü parayı göndermedi. Hançer, Beyza'nın yalan söylediğinden emin. Bebeğin annesi olmadığını çok iyi biliyor. Gerçeğin ortaya çıkmasını ve Cihan ile birlikte çocuklarını büyütmenin hayalini kuruyor. Ancak DNA testinin sonucunu okuyan Cihan'ın yüzünde bir tuhaflık var. Hüzünlü bir ifade. Beyza ise yaptıklarının ortaya çıkacağını hissediyor. Tedirgin ve korkmuş durumda. Ama görünen o ki DNA sonuçlarıyla ilgili bir sorun var. Ya test sonuçları doğru değil ya da Cihan başka bir plan yapıyor. Sizler de düşüncelerinizi yazın lütfen.